Sinan abi.
Ha canım.
Bu senin kayığın mı?
Evet benim.
Ne yazıyor orada?
Elif.
Benim de okulda Elif diye arkadaşım var. Senin de mi var?
Evet. Eskiden vardı.
Niye onun adını verdin?
İnsan birini eğer çok severse onun adını bir yerlerde yaşatmak ister. O yüzden.
Sen çok mu seviyordun Elif'i?
Çok.
Onu görüyor musun hiç?
Belki bir gün görürüm.
Nerede?
Çok uzak bir yerde. Onun gittiği yerde.
Ömer ifadesini alıyor Sinan'ın. Ne soruyor acaba?
Kim bilir? Öyle bir soruya ne cevap verebilir ki insan?
Hazin bir soru. Cevabı da hazin olmalı.
Bir zamanlar bir kadın sevdim, şimdi yok. Bunun gibi bir şey herhalde.
Hadi koş anne babayı çağır, yemek hazır.
Anne, baba, yemek hazır, gelin.
Geldik canım.
Gel buraya gel. Gel buraya aslan oğlum benim. <laughs>
Ömrün geçer.